Arkadaşlar, paragrafta akışı bozan cümleyi bulma sorularıyla devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış bölümlerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır deniyor. Düşüncenin akışını bozmaktadır dediğine göre bizim konuyu değiştiren ama tek başına kalan cümleyi bulmamız gerekiyor. Şimdi bu soruda bir güzellik var, bir farklılık var. Bunun üzerinden gideceğim. Hatırlarsanız şöyle bir düzlem kurmuştuk. Akışı bozan cümle, şunu söyleyeyim, akışı bozan cümle birinci cümle olamaz, işte son cümle kaçsa altıncı cümle olamaz diye bir kaydı yok. Sevgili arkadaşlar, birinci cümlede, altıncı cümlede, yani ilk ve son cümlelerde akışı bozabilir. Buna çok dikkat edin. Konuyu çok güzel takip etmeniz lazım. Şimdi diyelim ki birinci cümle ile ikinci cümle birbiriyle alakalı, bağlantılı gözüküyor. Bunu tamam dedik. Ama enteresan bir şekilde üçüncü cümle 2 ile değil de 1 ile alakalıysa burada ikinci cümle boşta kalır. Akışı bozan cümle her zaman tek kalan cümledir. Konuca tek kalan cümledir. Bu soruda böyle bir özellik var. Dikkatli okuyalım. Jung komplekslerin varlığını geliştirmiş olduğu sözcük çağrışım testinin uygulamalarında fark etmiştir. Çağrışım testinin uygulamalarında fark etmiştir şeklinde cümleye giriş yaptık, parçaya giriş yaptık. Burada cevapta bir yok. Bu şu anlama gelir. Birinci cümle kesinlikle paragrafta kalıyor. Gidecek olan cümlenin sonraki cümlelerden biri olması gerekiyor. Yani bu bakımdan arkadaşlar bağlayıcı öge dedik ama bazen sahte. Biz buna çengel de diyebiliriz. Bazen çengeller sahte olabilir. Buna dikkat edin, ezbere çözmeyin. Bu bakımdan kompleks sözcüğünün günlük yaşama girmesine katkıda bulunmuştur. Şimdi komplekslerin varlığını geliştirmiş olduğu sözcük çağrışım testinin uygulamalarında fark etmiş ve günlük yaşama girmesine katkıda bulunmuş. Bu iki cümlede herhangi bir bağlantı sorunu yok. Gayet güzel. Akışı bozmuyormuş gibi duruyor ikinci cümle. Ama kararı ne zaman vereceğiz? Hemen o cümleye bakıp değil, bir sonraki cümleyi okuyup vereceğiz. Bu test diyor. Arkadaşlar çok önemli bir nokta. Bu test derken kastettiği şey ne? Çağrışım testi. Burada gördüğümüz düzlem çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü cümle 2 ile değil, 2 ile hiç alakalı değil, 1 ile alakalı.
Emin olmak için bu sefer bizim dördüncü cümleyi okumamız lazım. Eğer 3 ve 4 de birbiriyle alakalıysa otomatikmen 1, 3, 4 şeklinde sıralayacağız. Dördüncü cümle burada düğümü çözecek. Deneklerin bazen takıldıklarını ve bazı sözcüklere çağrışım yapabilmeleri için oldukça uzun bir süre beklediklerini gözlemlemiştir. İşte buradaki çağrışım testinin devamıdır. Bu test sürecinde deneye ard arda bazı sözcükler verilerek her sözcükten sonra zihnine gelen ilk sözcüğü söylemesi istenmiştir. İstedikten sonra neler ortaya çıkmış? Dördüncü cümlede buna değinmiştir. Arkadaşlar burada çok güzel bir soru. 3, 4 birbiriyle alakalı. 3, 4 aynı zamanda 1 ile alakalıdır. 2 tek başına kalmıştır. Evet, gördüğünüz gibi bir sonraki soruyla biz bir sonraki cümleyle çözebileceğiz. İşte sahte çengel atılmıştır. Bu çengellere dikkat edin, bizi yanıltabilir. Ciddi manada da çeldiricidir. 2 yani A şıkkı burada doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, akışı bozan cümle bizim için önemli. Bu ÖSYM'nin de çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Anlam bütünlüğünü soran soru da aynı zamanda. Birçok insan eğlenmek için okur ama bu tür insanlar için kitaplardan kazanılacak çok az şey vardır. Trende, vapurda ya da plajda iyi zaman geçirme yöntemi gibi görünse de bu tür okuma faaliyetleri bizi yanıltabilir. Burada konuyu değiştirmemiş. Bu tür diye de ne yapmış? Birinci cümledeki bağlantıya da atıfta bulunmuş. Kafamız çevremizdeki seslerle, görüntülerle o kadar doludur ki yazarın yarattığı dünyaya girmekte ya da bize gerçekten ne demek istediğini anlamakta zorlanabiliriz. Bakın, bizi yanıltabilir, zorlanabiliriz. Gerekçeleriyle açıklamış niçin zorlandığını. Oysa yaratıcı okumanın olanaklarını kullanarak çözümlediğimiz eserleri daha iyi anlarız. Bakın konuyu değiştirdi aslında. Burada biraz bizim huylanmamız, hani tabiri caizse işkillenmemiz, şüphelenmemiz gerekiyor. Şimdi yaratıcı okumanın olanaklarını kullanarak çözümlediğimiz eserleri daha iyi anlarız deyip konunun değiştiğini, havanın değiştiğini anladınız mı arkadaşlar? Rüzgarın yönü değişti burada. Dördüncü cümleye bir soru işareti diyelim. Kararı vermek için 5. cümleyi okuyacağız. Eğer 5, 4 ile değil de 3 ile 2 ile alakalı ise burada dördüncü cümlenin akışı bozduğuna karar verebiliriz. Bu bakımdan iyi bir okuyucu yazarın dünyasını kavramaya çalışırken tüm bu zorlukları, evet geldi, ipucumuz geldi. Tüm bu zorlukları diyor, bakın üçüncü cümlede zorlanabiliriz diyor. Tüm bu zorlukları diyor. Çok rahat yakalamanız gerekiyor artık. Dördüncü cümlede paragrafta akışı bozan cümle oluyor. Evet, işte bu şekilde çözerek, dikkat ederek, bakarak biz ne yapacağız? Paragrafta Nirvana'ya ulaşacağız. Zirveye çıkacağız sevgili arkadaşlar.
Evet, bir başka soru. Kültür hayatımızda iz bırakmış önemli mimarlarımızdan Turgut Cansever, son yapıtında çeşitli yaklaşımları ve Nietzsche'den aldığı, alıntıladığı pasajlarla bir modernite eleştirisi ortaya koyar diyor. Evet, burada giriş cümlesini yapmış zaten. O bizim düşünce tarzımızdan, geleneksel varlığımızdan beslenen bir model oluşturarak bir orta yol bulmaya gayretindedir diyor. Şimdi ne yapıyor? Nietzsche'den alıntıladığı pasajlarla bir modernite diyor. Bir moderniteden kasıt burada kendince oluşturduğu çağdaş bir kavramdır. Peki ikinci cümle bu anlamda burada yazılmamış, cevap da yok zaten. Birinci cümleyle bağlantılı gözüküyor. Devamını getirelim. 3. Üstelik bu doğrultuda divan şiiri de başvuru kaynaklarından biridir. Şimdi divan şiiri de diyor rüzgarın değiştiğini, esintinin farklılaştığını, derecenin değiştiğinin farkına vardınız mı arkadaşlar? Yani burada divan şiirine geçti, konuyu değiştirdi gibi. O kokuyu almanız lazım belli bir sorudan sonra. Şimdi üçüncü cümleye bir soru işareti diyorum. Ve devam ediyorum. Üçüncü cümle 2'den biraz farklı. 1, 2 birbiriyle bağlantılı. Burada düğümü yine 4 çözecektir. 4'ü okuyalım. Burada 4'ü okurken 3'teki değişikliğe 1 ve 2'de bağlantılı olup olmadığına dikkat etmenizi istiyorum. Yaşamın dinamik yapısını görmezden gelmeyen Cansever, değişimi, değişimin hızını, içeriğini öngörmek, sorunları tespit etmekten yanadır. Böylece önleyici bir şehir yönetim düşüncesi oluşturmayı arzulamaktadır. 4, bakın 5, 4 ile alakalı, 4'te 1, 2 ile alakalı. 3'te divan şiiri nerede kaldı? Divan şiirine giriş yaptı, orada da kaldı. 4, 5, 6, bakın bu şehir yöntemi diyor. Şehir yöntemi diyor. Burada bakın 5 ve 6 da birbiriyle bağlantılı. Açıkta kalan, tek kalan her zaman akışı bozan cümledir. Dolayısıyla 3 yani B şıkkı doğru cevaptır. Ha, bir de şu var. Sınavlarda şuna dikkat edin. A 1 olacaktır. B 2 olacaktır. C 3 olacaktır. D 4 olacaktır. E de 5 olacaktır diye bir kayda kural kesinlikle yok. Hele hele birden fazla farklı türde kitapçık türü olduğu için sayıda. Dolayısıyla böyle bir sıralama hiçbir zaman olmayabilir. Sizin elinize düşen kitapçıkta tamamen bir random yapılmış olabilir. Buna da dikkatinizi çekelim. Ezber olmasın. A1, B2 şeklinde zihninize kodlamayın. Evet. Edebiyat ve tarih arasındaki artık soru kökü belli. Akışı bozmaktadır diyor. Edebiyat ve tarih arasındaki ilişki çoğu zaman gündeme gelir. Çoğu zaman bu disiplinlerin kesiştiği ve ayrıştığı yönler olaya bakıştaki farklılık ve özellikle gerçeklik konusu öne çıkar. Şimdi burada bu disiplinler derken neyi kastediyor? Edebiyat ve tarih disiplinlerini kastediyor. Dolayısıyla 1 ve 2'nin birbiriyle bağlantılı olduğunu burada rahatlıkla yine söyleyebiliriz.
Bir edebiyat eserinde tarihi gerçeklerin nasıl dile getirildiği değerlendirilir. Şimdi 3'te biraz hani konu değişiyor. Hani buna soru işareti ama 4 ve 5'i okumadan asla karar vermeyeceğiz. Kuşkusuz tartışmaların gerçeklik konusunda odaklaşması kurmaca ile tarihin doğasının farklılıklarından kaynaklanır. Şimdi buradaki tartışmalar ifadesine bir bakalım. Ayrıştığı yönler, olaya bakıştaki farklılık ve özellikle gerçeklik konusu öne çıkar diyor. Kuşkusuz tartışmaların gerçeklik konusunda, bakın buradaki gerçeklik ifadesine vurgu var. Atıfta bulunuyor. Bununla onu birleştirdiğimiz zaman da ne yapıyoruz? Demek ki dördüncü cümle 1-2 ile alakalı. 5'i de okuyalım. Bunun sebebi ise deyip 5. cümlede 4'te bağlantılı. 3 zaten konuyu değiştiriyordu. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar parçayı anlamlı bir biçimde sıralama dediğimiz paragrafta yapının başka bir bölümüne geçiyoruz. Parçayı anlamlı bir biçimde sıralama aslında ÖSYM'nin yine sorduğu cümle oluşturma sorularına benziyor. Peki nedir bu? Parçayı anlamlı bir biçimde sıralayacağız. Burada 3, 4, 5, 2 şeklinde altta cevap şıklarına bakıyoruz. Bir ifadeye rastlamıyoruz. Çünkü baştan üçüncü olur diye soruyor. Yani biz kendimiz sıralayacağız. Sıraladıktan sonra da baştan üçüncü hangisi ise onu işaretleyeceğiz. Bunun yöntemi şu şekilde olmalı bence. O yöntemde nedir? Burada Roman rakamları var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Ancak buradaki rakamlar kesinlikle paragraftaki cümlelerin sıralaması değil. Ki zaten bizim bu sıralamayı yapmamız bizden isteniyor. Parçayı bir kere oluşturmamız lazım. Peki bunun başlangıcı ne olmalı? Arkadaşlar paragrafta giriş cümlesini bulmadan bahsetmiştik ya, yine karşımıza o çıkıyor. İçinde bağlayıcı öge bulunduran, barındıran bir cümle paragrafın ilk cümlesi olmaz. Kısacası bizim paragrafı ilk cümleden itibaren kurmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela bir günle başlayan bir paragraf olmayacağı için olmayacaktır bu paragrafın başındaki cümle. Peki başrol oyuncusu derken neyin başrol oyuncusu diye bir soru soracağız. Kendisiyle derken bu kimdir diye bir soru soracağız ki bunlar başlangıç cümlesi olmadığını gösterecektir. Filmde yaşananlar 1980'lerde Amerika'da geçiyor deniyor. Dolayısıyla bu birinci cümle olmaya aday. Hangi film diye soru soracağız ancak bunun dışında zaten diğer cümlelerin ilk cümle olması ihtimali yok. Beşinci cümleye bakalım, gerçekte ise diye başlamış. Bu birinci cümle oldu. Bundan sonraki süreçte okuyalım cümleyi. Filmde yaşananlar 1980'lerde Amerika'da geçiyor.
Başrol oyuncusu, filmin başrol oyuncusu. Buraya bakın. Roman rakamlarıyla 1, 2, 3, 4, 5 yazıyor. Biz de Latin rakamlarıyla 1, 2 diye sıralayacağız. Sonra baştan 3. olur diyor ya. Mesela ikinci olur deseydi 2'nin karşısında kaç var? 2 var deyip 2'yi işaretleyecektik. Biz de 3 dedi. 3. cümleyi bulunca da iş bitecek zaten. Filmde yaşananlar 1980'lerde Amerika'da geçiyor. Başrol oyuncusu Forrest Tucker gayet nazik, kibar, sürekli gülümseyen, stil sahibi bir beyefendidir görünüşte diye de bunu söylemiş. Görünüşte demiş. Görünüşteden sonra gerçekte ise diye devam ediyor. Aslında bunların ikisini de birleştirin rahatlıkla görebiliriz. Şuraya da 3 diyelim. Soruyu çözdük. Çünkü baştan 3. olur diyor. 3'ün karşısında 5 olduğu için cevap da E olacak. Ancak biz paragrafı bütünüyle oluşturmak istiyoruz. Gerçekte ise aslında defalarca hapisten kaçmış olan, nezaketiyle insanları etkileyen 70'lerinde bir banka soyguncusudur. Peki burada gerçekte ise dediğine göre böyle devam ediyor. 4. Kendisiyle aynı yaşlarda olan iki arkadaşıyla çevredeki bankaları soyar. Kim olduğundan bahsediyor ve sonuncusu da 5. Bir gün Javel isimli bir kadınla tanışır ve aralarında bir yakınlaşma başlar diye devam ediyor. Şimdi sıralama 5, 2, 4, 1, 3 şeklindedir. Burada gördüğünüz gibi şurada Roman rakamlarıyla yazılanlara dokunmuyoruz. Biz Latin rakamlarıyla paragrafımızı oluşturuyoruz. Bizden üçüncüyü istediği için Latin rakamının karşısındaki Roman rakamı kaçsa burada 3'ün karşısında 5 olduğu için cevap da 5 olmuştur arkadaşlar. Evet, bu da bir teknik, taktik olarak karşımıza çıkıyor. Peki devam edelim farklı bir soruyla. Yine soru kökümüzde aynı yalnız. Hangisi diyor sıralamasıdır diyor. Baştan ikinci olur şeklinde sıralanmış. Tabi paragrafın başını bulmamız lazım. Jenner kızın elindeki derken hangi kızdan bahsediyor acaba? Bu kızı bizim bir bulmamız, belirlememiz gerekecek. O zaman bu ilk cümle olamaz diyeceğiz. Çiçek hastalığına çare bulmak isteyen Edward Jenner, sığırlarla uğraşan köylülerin çiçek hastalığını daha hafif geçirdiklerini tespit etti deyip ilk cümlemizi bulmuş olabilir. Çünkü içinde herhangi bir bağlayıcı öge yok. Bunuyla başlıyor. Çocuğun diyor, bir gün diyor. Dolayısıyla diğer birinci cümlede ilk cümle olmayacağına göre ikinci cümle Latin rakamıyla yazıyoruz buraya. Buna dikkat edin. Bir olacaktır. Biri okuyalım, ona göre de gidelim. Çiçek hastalığına çare bulmak isteyen Edward Jenner, sığırlarla uğraşan köylülerin çiçek hastalığını daha hafif geçirdiklerini tespit etti. Bir gün bir köylü kızı hasta bir inekten süt sağmış ve eline bulaşan hastalık orada küçük bir yara meydana gelmesine sebep olmuştu.
2. Peki Jenner kızın elindeki yaranın içinde bulunan ve lenf adı verilen sıvıdan bir damlacık aldı. Olayın devamı var burada. Kronolojik sıralama var. 3. Bunu hasta olmayan, bunu derken nedir? Bir damlacık aldı. Bu damlacık, bunu derken damlacıktan bahsediyor. Bunu hasta olmayan bir erkek çocuğuna aşılayarak ilk çiçek aşısını uygulamış oldu. Buraya da 4 diyeceğiz. Çocuğun hastalığa karşı bağışıklık kazanmasıyla birlikte Jenner sıvı içindeki virüslerin çiçek hastalığına karşı direnme yeteneğini artırdığını ortaya koydu diye de sonlandırdık. Gerçi bizden istenen ikinci idi. Bakın Roman rakamı burada önemli ama biz Latin rakamını, bizim kendi sıralamamız var burada. Latin rakamıyla yapıyoruz onu. Latin rakamının karşısındaki Roman rakamı neyse biz ona göre cevap vereceğiz. Latin rakamının karşısında, yani bizim ikimizin karşısında onların kaçı var? 5'i var. O zaman burada cevabımız yine 5 olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Evet. Parçayı, paragrafı oluşturmak dediğimizde paragrafın içerisinde bizim bağlayıcı ögelerden arındırılmış bir kere ilk cümleyi bulmamız gerekiyor. İlk cümlemiz neyse ona göre devam edeceğiz. Evet, Trabzon'dan bahsediyor, Karadeniz'den, yaylalardan bahsediyor, bizim oralardan bahsediyor kısacası. Peki ilk cümleyi bulalım ama mesela bu festival demiş, işte bu yaylalar demiş. Mesela eliyorum burada. Buradaki elemeler çok önemli. Trabzon'un yaylalarında hem o bölgeden hem de başarılı insanların katıldığı festivaller yapılır. Aslında bakın bu ilk cümle olabilir durumda. Buna bir soru işareti diyelim. Karadeniz insanının hareketliliğini yansıtan ve yöresel halk oyunu olarak bilinen horonun bu festival diyor. Yine bağlayıcı öge var burada. Bu da olmaz diyeceğiz. Geriye ne kalıyor sevgili arkadaşlar? Birinci ve dördüncü cümle. Birden şüphelenmiştik. Dördü okuyalım. Trabzon'da yer alan dağların yüksek düzlüklerinde çok sayıda yaylalar vardır. Evet, burada baktığımız zaman da birinci cümle ilk cümle olamayacak. Dördüncü cümleye bir diyelim. Latin rakamıyla. Trabzon'da yer alan dağların yüksek düzlüklerinde çok sayıda yayla bulunur diyor. Peki bölgede yaşayan insanlar yaz aylarında işte bu yaylalara çıkar. Bakın şunlara çok dikkat edin. Çok sayıda yayla işte bu yaylalara çıkar diyor. O zaman birbirine bağlantılı çengel attılar. 1 ve 2 diyoruz. Peki işte bu yaylalara çıkar. Festival konusuna giriş yapması lazım. Trabzon'un yaylalarında hem o bölgede hem de dışarıda insanların katıldığı festivaller vardır diyor. Buna da 3 diyeceğiz. Sonrasında festivallerden sonra da bu festivaller diyor. Buna da 4 diyoruz bağladığı için. Ve sonrasında bu festivalde herkese oynamasın derim. Bu da 5. Şimdi bizden istenene geldik. Sıralama şöyle 3, 5, 4, 1, 2. Kafamız karışmasın.
Bizim Latin rakamımızın karşısında bizden istenen ne? 5. Bizim 5'imizin karşısında onların Roman rakamı kaç? 2. O zaman cevap B olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi parçayı oluşturmak, paragrafın hangi cümleler arasında yer aldığını tespit etmek bu şekilde gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bizim dikkat edeceğimiz nokta bir yine paragrafta yapının konusu düşünce akışına uygun cümleyi bulma. Bu da ÖSYM'nin aslında yeni tarz sorularından bir tanesi. Düşünce akışına uygun soru nedir? Düşünce akışına uygun derken buradaki akışın içeriğinde tabii ki şu da var. Akışın içeriğinde burada yeni tarz dediğimiz kısım burada başlıyor. 1, 2 ve 3. cümleler verilmiş. Bunlardan bakın cevap şıklarında yalnız biri olabilir, yalnız ikisi olabilir, yalnız üçü olabilir. Hatta ikili de olabilir. Yani bu verilen 3 cümlenin 1 ve 2'si, 2 ve 3'ü ayrı ayrı paragrafın sonuna gelebilir diye biraz daha işi çetrefilleştiren ifadelere yer verilmiş. Yani bu paragraf 1 değil 3 sondan biriyle veya ikisiyle de bitirebilir anlamına gelmiş. Bu tarz sorularda öncelikle neye dikkat etmeniz, yani püf noktamız nedir dediğimizde arkadaşlar püf noktanın ifadesinde bizim şu son cümleye çok dikkat etmemiz lazım. Aralarında bir anlam seviye açısından düşmenin olmaması gerekiyor. Bakalım. Artan rekabet elektronik üretimiyle ilgili maliyetlerin düşürülmesine ve uygun fiyatlı elektronik ürünlerin artmasına katkıda bulunmaktadır deniyor. Şimdi artan tüketici elektroniği piyasası ise tüketicinin seçim yapmasını zorlaştırmaktadır diyor. Burada tüketicinin seçim yapmasının zorluğundan bahsediyor mu? Soru işareti. Gelişmekte olan ekonomiler büyüdükçe elektronik için tüketici talebi de artmaktadır. Bakın burada dikkat edin. Elektronikte tüketici talebinin artmasından bahsetmiş. Bu ayrı bir ayrıntı. Sonuç olarak birçok ülke bu pastadan pay alabilmek için giderek daha fazla elektronik üretmektedir. Bakın. İki cümlenin ortak noktası ne? Elektronikte tüketici talebi artarsa üretici de üretimini artıracaktır. Ki burada artan rekabet elektronik üretimiyle ilgili maliyetlerin düşürülmesi, ürünlerin artmasına katkıda bulunmaktadır diyor. Yani arz talep dengesinde elektronik ürünlerin çoğalması, üretiminin artması söz konusu. 2 ve 3 bu bağlamda bitirilebilir. Bir de uzak kalmıştır. Cevabımız bu yüzden de E şıkkıdır arkadaşlar.
Evet, püf noktalarını da gördük. Paragrafta akışı biz neyle sağlamalıyız, nasıl sağlamalıyız? Bunlara bakalım. Bu soru biraz daha değişik bir soru. Biraz daha sade daha doğrusu. Bakalım. Bu yine sıralanmış 1, 2, 3. Bunlardan hangisi ve hangileri gelecek? Yine yalnız 1, 2, 3, yalnız 1, 2 ve 2, 3 şeklinde sıralanmış. Baştan başlayalım isterseniz. Öykü her dönemde hayatın akışı, anlamı ve ritmi üzerinde söz alır. Bulunduğu coğrafyanın dili, gerçekliği ve koşulları içerisinde değişmez duyguları, o çağın, o anlayışın verileriyle yeniden yeniden üretir. Çünkü onun amacı deneyimi aktarmak ve hayatı, gerçekliği sorgulamaktır. Öykü insanlığın çalkantılarla akıp giden varoluşsal macerasındaki dönüm noktalarını, kırılma anlarını kayda geçirmek ve bu anlara ilişkin doğru soruları sormak, karanlık yönlerine ışık olmak ister. Amacı her dönemde hayatın gizine ilişkin kalıcı fotoğraflar çekmektir. Bu süreçte dinleyenin ve okurun karşısına yeni bir dil, yeni bir söylem ve giderek yeni bir gerçeklikle çıkar denmiş. Şimdi burada yeni bir gerçeklikle çıkması ve aynı zamanda yeni bir dille, söylemle ortaya çıkması vurgusuna dikkat etmemiz lazım. Bu anlamda öykü tarihsel süreç içerisindeki sürekli kendini yeniler ve çağın dilini konuşur. Bakın, kendini yenilemesi ve çağın dilini konuşması ve tarihsel sürece vurgu yapıyor. Yani aslında bu çok rahat bir şekilde karşımıza birinci cümlenin devamı olarak çıkabilir. Peki, yanlış bilinen olgular hikayeyle düzeltilir. Geçmişin birikimini aktarmakla kalmaz, geleceğe ilişkin olarak da sözünün olduğunu bildirir ifadeleri buradan uzak düşüyor. O zaman yalnız birle biz bu paragrafı tamamlayabiliriz. Bizi yanıltmasın. Burada 3 tane bitiş vardır ama bu 3 bitişin sadece bir tanesi veya ikilisi veya bu anlamda her biri de karşımıza çıkabilir. Bizim anlamsal bağlantıları ve örüntüleri burada çok iyi takip etmemizde kesinlikle fayda var arkadaşlar. Paragrafta yapıyla ilgili farklı bir soru tarzına geçiyoruz. Konu değişmedi ama soru tarzımız değişti. Cümlelerin yerini değiştirme. Püf noktası ne? Arkadaşlar hatırlarsanız paragraf oluşturma dediğimiz bir bölümümüz vardı. Paragraf oluşturma ile bu sorular farklı. Paragraf oluşturmada biz bize karışık verilen cümleleri alıp kendimiz paragraf oluşturuyorduk. Burada aslında paragraf oluşmuş ama uyumsuzluk var. İki cümlenin yeri değişince bu akış yakalanacak. O yüzden buna göre gitmemiz lazım. Spora başlamadan önce yapmamız gerekenleri belirlemeli ve tüm hazırlıkları tamamlamalıyız. Tamam, bu giriş cümlesi olması için herhangi bir sorun yok. Giriş cümlesi olabilir.
Daha sonra yapacağımız spor dalına uygun çevresel faktörleri en değerli hale getirmeliyiz. Bakın sevgili arkadaşlar, yanıltabilir bizi. Bir 2'nin birden sonra gelme durumunda bir sıkıntı yok gibi. Daha sonra diyor çünkü. Tüm hazırlıkları tamamlamalıyız diyor. Şimdi dördüncü cümleye yönlendireceğim size. Rahat net görebilirsiniz diye. Bunların başında sağlık kontrolümüz gelmektedir diyor. Bunlar derken neyi kastediyor? Tüm hazırlıklar. Evet. İşte bizi yanıltacak nokta burası. Çünkü 3'ten sonra 4'ü okusak sıkıntı var. Sağlık taramasıyla spora engel bir durum olup olmadığı belirlenmelidir. Bunların başında sağlık kontrolümüz gelmeli. Zaten sağlık kontrolünü yapıyorsun. Tüm hazırlıklar derken de bunun gelmesi gerekiyor. Kısacası burada 2 ile 1'in uyumsuzluğunu yakaladık. Hemen ne diyebiliriz? 2 ile 4 yer değiştirirse rahatlıkla biz paragrafta akışı sağlamış olacağız sevgili arkadaşlar. Evet. Hangilerinin yer değiştirilmesi gerekir diyor. Burada sorular yukarıda verilmiş cümleler ve bu cümlelerin uyumunun sağlanması için yer değiştirmesi gerekenlerini bulmamız lazım. Ata yadigarı, kündekari sanatı yüzlerce parçanın hiçbir bağ olmadan harikulade uyumla bir araya getirilmesinden oluşur. Kündekarlıkta önce çizim yapılır ve bu çizimin üzerine ana desenler geometrik olarak oluşturulur. Kronolojide akışta bir sıkıntı yok gibi. Daha sonra kullanılacak malzeme seçimi yapılır. Evet, geometrik olarak oluşturulur ve malzeme seçilir diyor. Kronoloji gidiyor. Ayrıca seçilen ağaçlarda incelik, kalınlığına, renginin açıklığına, koyuluğuna dikkat edilir. Seçilen ağaç diyor ama bakın malzeme seçimi yapılır diyor. Daha önceki cümlelerde ağaçtan bahsetmemiş. Burada bir kopukluğu yakalamanız gerekiyor. Tahta seçiminde ağacın sertliği, dayanıklılığı, bükülebilirliği gibi özellikleri etkili olur diyor. Bakın burada ağaçtan bahsediyor. O zaman seçilen ağaçlarda diyor. Burada seçiminde diyor, burada seçilmiş. Seçiminde diyorsa bunun daha önce yapılması lazım. Yani kısacası 4 ile 5'in yerinin değişmesi gerektiğini burada rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Devamını getirelim. Bu da farklı tarz bir soru. Buradaki sorularda dikkat edeceğimiz nokta hangisinin yer değiştirmesi gerektiğini sıralanmış. Çini, tebeşir, kum, kaolen gibi doğal malzemelerin karıştırılıp hamur hale getirilmesiyle yapılır deniyor. Buradaki bunun sonucunda hamura beyaz bir görünüm kazandırılarak parçalar çok yüksek derecede fırında bir gün boyunca pişirilir. Neyin sonucunda? Bunun sonucunda diyor ama neyin sonucunda? Bu ifadede bir sıkıntı var. Bakın bunun sonucunda derken bir kopukluk var. Bu hamur şekillendirilerek kuruması için bir süre beklenir. Bakın hamur haline getirilir. Bu hamur şeklinde söylendiği için biz ne diyeceğiz? 2 ile 3'ün yeri değiştirmelidir arkadaşlar.
Evet, şimdi de parçadaki boşluğa cümle yerleştirme dediğimiz konumuz var. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diyor. Sizin dikkatinizi şunlara çekeceğim sadece. Hangisine diyor. Bu hangisine dediğine göre bizim numaralanmış yere bu cümleyi getirmemiz lazım. Hangisine diyebilir? Öncesine diyebilir. Hangisinden sonra da diyebilir. Hangisine mi demiş? Hangisinden önce mi demiş, sonra demiş. Yani getireceğimiz cümlenin şu 2 diyorsa 2'nin olduğu yere, 3'ün olduğu yere, 4'ün olduğu yere gelmesi lazım. Ne olur buna çok dikkat edin. Bu sorunun cevabını da değiştirebilir. Biz bu soruyu bu şekilde çözelim. Numaralanmış yerlerden hangisine diyor. Çünkü polenler bahar aylarında havanın sıcak olduğu saatlerde en fazladır. Çünkü aslında bir gerekçe bildiriyor. Bu gerekçe bildirdiği için de bizim kendisinden önce bir sonucun olduğu cümleyi bulmamız lazım. Çünkü dediği için. Bahar alerjisi varsa bahar aylarında polenlerin ortaya çıkmasıyla bazı önlemler almak gerekir. Özellikle polenlerin yoğun olduğu saatler olan öğlen saatlerinde ev dışında vakit geçirmemeye çalışılmalıdır. Bakın öğlen saatlerinde ev dışında vakit niçin geçirmeyeceğim? Çünkü polenler bahar aylarında havanın sıcak olduğu saatlerde en fazladır. Öğlen saati de havanın da sıcak olduğu, en sıcak olduğu saat olduğu için bu da onun gerekçesidir, açıklamasıdır. O zaman burada bakın cevap 2 değil. Hangisinden sonra demiyor, önce de demiyor. Hangisini, yerlerden hangisini diyor. İşte yanılmamak için buna çok dikkat etmemiz lazım. 3 yani B şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Evet, paragrafta yapı konusu da bu kadar. Teşekkür ederim.